Dillerde, türkülerle, ellerde, çiçeklerle, gönülde, sevgilerle refahın vakti geldi gel.
Deprem vergilerinin yerli yerinde kullanılması son derece önemlidir. Daha önce bu toplanan deprem vergilerinin biliyorsunuz yerinde kullanılmadığına ilişkin haberler ortaya çıktı. İstanbul başta olmak üzere deprem riskinin olduğu şehirlerimizde bu hazırlıkların mutlaka yapılması gerekir.
Vatandaş gülsün diye, garip sevinsin diye, haksız utansın diye refahın vakti geldi. Düğümü çözmek için, oyunu bozmak için, destanlar yazmak için refahın vakti geldi.
Olsun.
Hocamın yerine bir kucaklayayım seni ya.
Ya inşallah inşallah. Allah razı olsun. Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
İyisiniz maşallah.
Allah razı olsun.
Tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Beğeniyorum.
He, makas alıyor ben. Sağ ol, teşekkür ederiz. Sağ ol. Allah bağışlasın. Sağ olun, Allah bağışlasın. Allah'a emanet.
Gönülde sevgilerle refahın vakti geldi. Gelin birlik olalım el
Bulduk, sağ olun.
Sizi burada görmek çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Sizi halkın içinde bizimle görmek çok güzel.
Sağ olun, sağ olun tabii. Hep öyleyiz.
Sizin arkanızdayız.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Allah.
Vatandaş gülsün diye, garip sevinsin diye, haksız utansın diye refahın vakti geldi. Düğümü çözmek için, oyunu bozmak için, destanlar yazmak için refahın vakti geldi.
Artık bezdik.
Evet, evet.
Bezdik bu hükümetten.
Ya inşallah.
Hiç hepimizi öldürdü.
Evet, evet, artık değişim lazım.
İnşallah sizin gibi insanlara nasip olur.
İnşallah sizin de duanızla.
Öyle.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Türkülerle, ellerde, çiçeklerle, gönülde, sevgilerle refahın vakti geldi. Gelin birlik olalım, el ele tutuşalım, sevgiyle buluşalım, refahın vakti geldi.
Vatandaş gülsün diye, garip sevinsin diye, haksız utansın diye refahın vakti geldi.